Ee, arkadaşlar ya e, Turgut Başkan. Geleceğiz, geleceğiz. Açıklamadan sonra geleceğiz. Tabii. Açılın, açılın diyor. Gel.
yetmiş iki millete aynı nazarla bakmayan kırk yıl müderris olsa hakikate asidir. Yani barış için yetmiş iki millete de bütün insanlara, bütün halklara aynı nazarla bakmak lazım. İşte biz bu felsefeden ilham alarak ülkenin en temel sorununun eşit yurttaşlık olduğunu belirtiyoruz. Buradan bu felsefeden aldığımız ilhamı bütün ülkeye bir kez daha seslendirmek istiyoruz. Alacağımız nefesi bütün ülkeye yaymak için sizlere söz verdim. Hünkâra, evet, barış için gelmiştir. Ama barışın da temelini öyle güzel anlatmıştır ki bu ülkedeki bütün inançlar ve halklar olarak kendimiz olarak yaşamayı hedefliyor, talep ediyoruz. Herkes kendi gibi olacak. Bunun temeli de özgürlüktür, eşitliktir sevgili canlar. Her milletten insan kendi gibi yaşasın, özgür olsun. Mücadelemizi sonuna kadar kararlılıkla, inançla yürütme azmindeyiz. Ancak ülkeyi soyup talan eden böyle bir iktidar varken her türlü tezgahtan fayda çıkarmayı kendine meşru sayan bir anlayış varken Sadece bir kesimin, sadece H D P'nin, sadece başka bir partinin tek başına bu ağır yıkımı durdurması da bu adaletsiz, haksız, zalim düzeni değiştirmesi de mümkün değil. Düzeni değiştireceğiz.
Pardon. Hoş geldiniz. Pardon. Hoş geldiniz.